Bakımlı ve güzel olmak her daim dış görünümüne dikkat edenler için önemli. İstanbul Şişli'deki fuarda buluştu meraklıları. Kozmetik ürünler, zayıflama cihazları ve son teknoloji sistemler büyük ilgi gördü.
Güzellik fuarına geldim. Çok güzel geçiyor.
Beklediğimiz bir fuardı, sabırsızlıkla bekliyorduk.
Zayıflama cihazlarından cilt bakım sistemlerine, kozmetik ürünlerden tırnak bakımına, güzellik ve bakıma dair her şey İstanbul Harbiye'deki fuarda bir araya geldi.
Ağrı var mı?
Hiçbir acısı ağrısı yok.
Dış görünümüne önem verenler fuara büyük ilgi gösterdi. Özellikle kadın ziyaretçiler akın etti.
Karbon peeling işlemi yapılıyor. Gözenek sıkılaştırma, renk eşitsizliğini dengeliyoruz.
Beklediğimizin bir üç dört katı daha fazla bir ziyaretçimiz oldu. Erkek katılımcı ziyaretçi sayımız da bayağı arttı.
Şu anda ne yaptırıyorsunuz acaba?
Şu anda cilt temizliği yaptırıyorum. Aknelerim temizleniyor.
Güzellik salonlarında S G K'sız elemanı diyoruz.
Cilt bakımından önce cildi analiz etmek gerekiyor. Bu yüzden önce kişisel bilgilerimizi giriyoruz. Kişisel bilgileri de girdikten sonra asistanın yüzümü analiz etmesi için cihaza suratımı yaklaştırıyorum.
Şimdi analiz sürecinde bu gelecekte lekelenme ihtimalleri tabii ki daha detaylısını görüyoruz ve yine pigmentasyonlarınız birçok problemi bize sonucunu veriyor.
Son teknoloji zayıflama cihazları da fuarın gözdesi oldu.
Vücutta oluşan vücut sarkıklıkları, bacak genişlemesi birebir çözüm kaynağı. dört bin sekiz yüz watt gücünde enerji veriyoruz.
Makyajınız nasıl oldu, beğendiniz mi?
Bayıldım, mükemmel.
Güzellik fuarında sadece cilt bakım cihazları, zayıflama cihazları yok. iki bin yirmi dört makyaj modasını öğrenebileceğiniz, hatta profesyonel makyaj yaptırabileceğiniz standlar da var.
iki bin yirmi dört yılında tamamen renkleneceğiz. Maviler, yeşiller eklenecek, glitterlar, sim pigmentler, renk patlaması yaşayacağımız bir yıl olacak.
Bu senenin tırnak modası nasıl?
Misafirlerimiz canlı renk seviyorlar. Çünkü neden? Yılbaşı geliyor.